Evet, sorumuzda arkadaşlar üçgenin tepe açıları teta olsun. İki üçgen arasındaki açı da e, alfa olsun. Teta açıları alfa açısından küçük olacak şekilde ifade ediliyor. O zaman teta açıları alfa açısından küçük olacak ve toplam kaç tane üçgen sığdırılabilir ve üçgenin iç açıları da tam sayı olacaktır. İkizkenar üçgenler ve açıları da tam sayı olacak şekilde ifade ediliyor. Peki en fazla kaç tane üçgen oluşması için teta'nın da en küçük açıya sahip olması lazım. Eğer biz B ve C açıları tam sayı olacaksa buna bir, buna da bir değeri verecek olursak en büyük pardon teta açısının en küçük olabilmesi için bakın buna yüz yetmiş sekiz e, teta'nın en küçük olması için teta'ya bir derece versek, teta'ya bir derece versek yüz yetmiş dokuz derece kalır. yüz yetmiş dokuz ikiye bölünmez. O zaman teta en az iki derecedir. iki derece olursa B veya C açılarının toplamı yüz yetmiş sekiz derece olur. yüz yetmiş sekizde ikiye böldüğümüz zaman evet seksen, e, seksen dört derece, seksen dokuz derece burası, seksen dokuz derece de burası olur. Toplamı yüz yetmiş sekiz, iki derece de buraya kalır. O zaman teta en az iki derece olacak. Peki teta'ya iki derece verdiğimiz zaman şu alfa açısının da teta açısından büyük olması için alfaya da en az üç derece vermemiz lazım. Bu şekilde gittiğimiz zaman teta ile alfanın toplamı iki artı üçten beş derece olur. Peki beş derece ile en kaç tane beş derecelik açı oluşturmam lazım ki şu ikisinin toplamı iki ile şunun toplamı üçün toplamı beş, kaç tane oluşturmam lazım ki kaç tane oluşturmam lazım ki bu üç yüz altmış dereceden küçük bir açı olsun. Çünkü bir tam turu döndüğümüz zaman üç yüz altmış derecelik açı olması lazım. O zaman yetmiş iki tane e, bu şekilden, yani iki artı üç derecelik şekilden koymam lazım. yetmiş iki tane koyduğum zaman üç yüz altmış derece olur. Sonuncuya da sadece alfa dereceyi koymuş olmuyorum. Yani alfa dediğimiz üç dereceyi koymadığım için yetmiş iki tane şekil sığdırılacaktır. Cevap da A şıkkıdır.